Sesi duydun yar İstanbul'dan, beni enterese etmez o izbandutlar. Kim var lan
Hip hop'a nifak sokacak
ve hep kekeme diline yeni bir Açılıyor Pandora, İzledim gülüp onu Dişmeyin Türk rapi, çişleri yürür, cicişte yetişmeyin Köse Erol değil bana Kaybetti beyin copy paste Tarif ettim seni, istersen bazı eksileri.
lisan olacak. hissettim büyük, disledim gülüm. iş değil müdür? Ice MC verin. marifet mi değil?
Elim bile cebeciden
daha seksi gelir.
Kaybolmuş oldum haysiyetin anksiyete geçiriyorsun maalesef. Kepaze raptir arabesk, keramet yoktur marifette, faaliyette sıfırsın. Organize olduk bak art niyetler kırılsın. Onun mu? Hayır senin.
Kafanda var senin, kafanda var senin, kafanda var senin, kafanda var. Kafanda var senin, kafanda var senin, kafanda var senin, kafanda var. Kafanda var senin, kafanda var senin, kafanda var senin, kafanda var. Kafanda var senin, kafanda var senin, kafanda var senin,
kafanda var.
Açıkça söylemeliyim, bunlar artık arsız oldu. Cicişi micişi doldu, harbiden de yandık oğlum. Dünyanın sonu yakındır artık. Doğuşun ilk defa çalıştı saksı. Kendi kendimize mi dertleniyoruz? Ne? Halk olarak böylelerini hep seviyoruz be. Komiklik olsun da ne olursa olsun. Rezillik olsa da olsun be dostum, fark etmez. Hayatta fark etmez. Babuşa iki meme ver, seni de affetmez. Kıyıda köşede bulur yolunu, anlamazsın. Aç neti biraz da amcaoğlu faydalansın. Beni kendimden geçiren ülkem bu kadarı olamaz, yapma. Bir dur azıcık, yeni bir rezillik yaratma, kutuları açma. Canım halkım, bence senin ah kafanda var senin, var senin, kafanda var senin, kafanda var.
kafanda
Kafanda var senin, kafanda var senin, kafanda var senin, kafanda var. Kafanda var senin, kafanda var senin, var senin, kafanda var.
kafanda
Kafanda var senin, kafanda var senin, kafanda var senin, kafanda var.